Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Sevgili erişilebilir iPhone'cular, herkese selamlar, sevgiler. Yepyeni bir anlatımla daha karşınızdayım. Bugünkü uygulamamız bebek isimleri. Anne ve babalar için karar vermesi zor bir konu. Hemen uygulamamıza gidelim.
Kaydedici Pro. Risale-i Nur. Bebek isimleri.
Bizler de bazen arkadaş ortamlarında konuşurken
Bebek isimleri. İsim ara. Arama alanı. Yükleniyor.
senin isminin anlamı ne diye muhabbetler ederiz. Burada hem isim anlamına bakabiliriz hem de hiç duymadığımız yepyeni isimler keşfedebiliriz arkadaşlar.
Bebek isimleri. Uygulamaya dön.
İlk başta reklam geliyor ama atlaması kolay. Uygulamaya dön. Hemen yukarıda.
İsim ara. Arama alanı.
En başta isim ara.
All selected. Düğme.
Bu arkadaşlar tüm isimler. Şu an o seçili.
Gör. Düğme. Twitter. Şimdi.
Gör.
Yaz. Boy. Düğme. Gör. Düğme.
Arkadaşlar görsü seçersek burada kız isimleri sıralanacak.
Boy. Düğme.
Boy erkek isimleri.
BTN Share. Düğme. Paylaş.
Bu paylaş, uygulamayı paylaşma, işte WhatsApp, mail, Twitter gibi alanlarda uygulamayı paylaşabiliriz.
BTN Namelist. Düğme.
Burada favorilere eklediğimiz isimleri görüyoruz.
BTN Like.
Burada beğeniler.
Düğme. Section Index. Ayarlanabilir.
Bu da arkadaşlar alfabeyi ayarlıyoruz. İşte ilk başta A harfinden başlıyor ama diyelim ki A harfine bakmak istemiyorsunuz. C harfine bakmak istiyorsunuz. Hemen
B. Seçilen.
yukarıdan aşağı çekiyoruz.
C. Seçilen.
Bu şekilde sıralamayı değiştirebiliyoruz.
Can. Canalp. Canan. Canayı. Canan.
Burada şimdi hem kız hem erkek isimleri seçili arkadaşlar. Çünkü biz görsü veya boyu seçmediğimiz için tüm isimler sıralı.
Canalp. Canan.
Mesela Canan'a tıklayalım. İsminin anlamı neymiş öğrenelim. Bir de favorilere ekleyelim.
Sevgili, yar.
Sevgili Yar.
Sevgili, yar.
En aşağıda isim yazıyor arkadaşlar. Yani ismin anlamı yazıyor.
Yükleyin. 10, 4, ücret, E, O, ad.
Buradaki reklam çok önemli değil.
BTN ed, düğme, C, B, B, geri düğmesi.
Evet, back geri düğmesi.
Canan, başlık, BTN ed, düğme.
Burada arkadaşlar bu Canan isminin yanındaki seçeneğe bastığımız zaman favorilere eklemiş oluyoruz.
BTN ed, soluk, seçilen bebek isimleri arasına başarıyla eklendi. İsim liste.
Seçilen bebek isimleri arasına başarıyla eklendi. İsim listen bölümünden seçmiş olduğunuz bebek isimlerini takip edebilirsiniz. Tamam. Düğme. Bek. Geri düğmesi.
Buraya tamam dedik ve geri diyelim.
Bek. Can. Canalp. Canan.
Örnek olsun diye bir tane daha isim bulalım.
Canayı. Canbek. Canber. Canberk.
Canberk diyelim.
Güçlü, sağlam. Yükleyin, soluk. Güçlü, yükleyin, öz, 4, 3, Osmanlı, ad, B, Canberk, başlık, BTN, ed, düğme.
Yine favorilere ekleyelim.
BTN, ed, sol, seçilen bebek isimleri arasına başarıyla eklendi. İsim listen bölümünden seçmiş olduğunuz bebek isimlerini takip edebilirsiniz. Tamam, düğme.
Tamam diyelim.
Bek, geri. Bek. Canberk.
Şimdi en üste gidelim arkadaşlar.
İsim ara. Arama alanı. All selected. Gör. Düğme. Boyut. BTN şair. BTN namelist. Düğme.
Buradaydı arkadaşlar. Kaydettiğimiz isimleri buradan görebileceğiz. Burada reklam da çıkabiliyor.
Canberk. Section index. I. 5.
Evet.
Mail. 2. Tile Master 3D.
Maalesef burada reklam var.
Uygulama değiştirici. Bebek isimleri. Etkin. Etkinleştir. Kapat. Bebek isimleri. Bebek isimleri kapatılıyor.
Uygulamayı uygulama değiştireceğim kapatıp
Uygulama değiştirici. Bebek isimleri. Risale-i Nur. Bebek isimleri.
yeniden açıyorum.
Bebek isimleri. İsim ara. Arama alanı. Bebek isimleri. Yükle. Bebek isimleri. Bebek isimleri. Uygulamaya dön.
Evet, uygulamaya döndüm.
Bebek isimleri. İsim ara. Arama alanı.
Evet, genel olarak bu şekilde uygulamamız arkadaşlar. Kullanımı kolay. İçerisinde birden fazla isim var. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir anlatımda görüşmek üzere.